Hoş geldin. Yerim seni. <laughs> Hoş geldin, yerim seni.
Selam, hoş geldiniz.
Abla ses yok. Abla ses yayında.
Açtım sesi.
Neyse arkadaşlar söylemeyeyim.
Selam, hoş buldum. Teşekkür ederim. Nasılsın abla? İyiyim, sen nasılsın Elif?
Ablam geldi. Yok hesap dost çekilişini kendim yapmıştım. <laughs> Arkadaşlar <laughs> 2100 kişi izledi. Teşekkür
Abla okulda olduğum için çoğu canlı yayını kaçırıyorum. Çok pardon. Sorun değil. Ben deyim. Ne haber? İyi, sen nasılsın? Senden ne haber? Rabia. Peri efendim.
Aşkım Rabia mı geldi?
Bilmiyorum.
Rabia mı? Sen mi geldin? Aşkım.
Abla çekişe kardeşimin ismini yazar mısın? Kardeşimle ismini yazar mısın? Yazarım ama kardeşin mi acaba? Kardeşin YouTube hesabı varsa YouTube hesabına ayrı yaz kardeşinkini. At kod mu yazacağız? Evet ama şu an değil.
Bir dakika.
Yükselelim.
Açamıyorum.
Bakarsın kardeşim.
Siz kardeşini kardeşini.
Oyunun ismi ne? PKX'de.
Arkadaşlar oyunu biliyor musunuz?
Bir dakika arkadaşlar, sesimi kapatıyorum.
Yok, yorgun değilim.
Arkadaşlar biraz daha yükselelim. Başlayacağız. Ve şartları yapın. Abone olun, canlı yayını beğenin ve son iki videomuzu beğenin.
Arkadaşlar ben bugünkü attığım video 200 like. O kadar da olmaz. 100 like işte.
Arkadaşlar
Arkadaşlar herkes yayını beğenebilir mi?
ve abone olsunlar çünkü 1200 abone olmamız, 2000 abone olmamız gerekiyor şu an. Geri takip yapmak isteyenler yok.
Onlara soruyor. Bir dur kardeşim.
Bir kaydedin.
Selam Zehra, hoş geldin.
2 yıldır kanalıma abone nasıl olursun? Ben kanalı 9 ay önce açtım. Yani. Peri efendim Rabia.
Abla beni hatırladın mı? Nehir.
Ne zaman ekleyeceğim? 20 beğeni de yani kaç kişi varsa o kadar beğeni de yapacağım. Yani 4 beğeni daha lazım.
Herkes yo beğenmedi ki. Herkes yayını beğenmedi. Çok az beğeni. Şu an mesela 30 kişiyiz. 30 beğeni değil. Arkadaşlar herkes yayını beğenip abone olabilir mi? 3 beğeni yok. 3 beğeni değil. Abla ne çekti? Yazıyor kardeşim. Ya çünkü Batu işte. Herkes beğensin ne olur. Ve şartları yapın. Sureyi sabitledim. Bakabilirsiniz. Sure Hira'yı sabitledim. Şartlar yazıyor orada. Yani şartları yerine getirin arkadaşlar.
Kaç aboneyiz?
Yapılı bende. Duru. Teşekkürler Duru. Yazıyor mu şimdi değil. Herkes yayını beğenip abone olduktan sonra başlayacağız.
Yani kaç abonede başlayacağız? Söyleyelim mi?
Kaç kişi?
Kaç olduğunu bilmiyorum çünkü bu senin hesabın.
Arkadaşlar bizi 2000 abone yapar mısınız? Çok az kaldı da.
Bilgisayarın şarjı nerede? Bilgisayarın şarjı varsa şarja takayım, oradan aboneme bakarım.
Bir dakika arkadaşlar, bilgisayarı şarja takacağız. Ama bakarız.
Yeni aboneden teşekkür ederim. Lise sonra canım. Açtım.
Tamam. Arkadaşlar sizden ricam bize 2000 abone yapar mısınız? Az kaldı zaten.
2000'de zaten direkt bir video atacağız.
Evet. 2000 aboneye ulaştık, videosu atacağız.
Size sayesinde ulaşırım. Yani öyle diyorum. Ama ikinci aboneme bakmak istiyorum.
Sesin tatlılığına bakın.
Ya yerim sizi.
Teşekkür.
Arkadaşlar bugün hiç kimse bana küfür etmedi. Bir tane kişi o kadar ya. Yerim sizi. Bugün saygılı davranın. Aferin aferin.
Evet.
Nazar değmez inşallah.
Maşallah. <laughs>
Şarjı yok bilgisayarın şimdi. Arkadaşlar bir dakika.
Yaptım. Teşekkürler Mina.
Abone.
Arkadaşlar herkes şartları yapabilir mi?
Serdar kanalıma
Ya.
ya öyle söyledim.
Ben yazmayın lütfen. Arkadaşlar Zeyra'nın dediğini yapın. Ve Sude Hira şartlarını sabitledim.
Rahat.
Yani şartları yazmış. Ben de sabitledim. Ondan şartlara bakabilirsiniz.
Arkadaşlar bakıyorum.
Arkadaşlar lütfen Korece yazmayalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben daha önce yaptım. Teşekkürler Moonlight falan.
Bir dakika.
Gelen abone olsun, 2000'e çok az kalmış. Evet Berna çok az kaldı. Kaç abone kalmış 2000 aboneye bakalım. Arkadaşlar.
14 abone kalmış.
O nasıl konuşma? Arkadaşlar 14 abone kalmış 2000 aboneye.
Bak şartları yapmışlar.
Herkes evet arkadaşlar 14 abone sonra 2000 alıyoruz ve başlayacağız. Evet 14 abone gerekiyor ve 2000 olacağız. Abla ne zaman başlayacağız? İşte 2000 abonede 14 abone kalmış zaten. Çok az kalmış. Sesiniz çok tatlı. Ya teşekkürler Moonlight. Ben hepsini yaptım.
Oha 9 abone kalmış, nerede oldu?
Erbay. Aa, arkadaşlar 2000 aboneye son 9 abone kalmış.
Arkadaşlar siz bana nasıl 9 abone?
Peri bende 14 Peri bende 14 hesap var. Yedek hesaplarımı. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Abla seni çok seviyorum.
Ya.
Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar abonemiz çok hızlı artıyor ve
Ballarım.
vallahi bugün 2200 olur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum.
Ay böyle olmam bu tatlılara. Ya teşekkürler Leman.
4 abone ne ara kaldı?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ağlamak istiyorum.
Arkadaşlar son 4 abone.
Arkadaşlar korkuyorum. Çok olsun. <laughs>
Cansın abla. Teşekkürler Leman. Kaç abone kalmış? Arkadaşlar son 3 abone. 2000 aboneye. Hadi canlarım.
Arkadaşlar canlarım hemen veya 2000 abone yapalım arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür edeceğim. Şunu yenileye basayım.
Abla ne zaman başlayacağız? 2000 abone olunca ve son 3 abone kaldı. Direkt olabilir misiniz?
Arkadaşlar yalnız
Ay seni seviyorum. Teşekkürler. Biz de sizi çok seviyoruz.
olmuşuz mu?
Arkadaşlar biz de sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar son 1 abone. 2000 aboneye.
Bir abone kutluyorum. <laughs>
Bu arada abla sesin çok tatlış.
Ya teşekkür.
Teşekkürler Çiçek Rüya.
Şimdi arkadaşlar aboneme bakıyorum. Galiba 2000 olmuşumdur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar inşallah 2000 oldu diyor biri. PKS'den eşe. Arkadaşlar 2000 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz şartları yaptınız. Ben size her zaman çekiliş yaparım.
Arkadaşlar sizlerin sayesinde 2000 aboneye ulaştık.
Arkadaşlar vallahi çok teşekkür.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yanlış yere mi?
Arkadaşlar başlayacağım. Heyecandan başlayacağım.
<laughs> Dur.
Arkadaşlar başlayacağım.
Arkadaşlar bir dakika aboneme bakayım. Hala abone geliyor mu?
Bir dakika yorumları bilgisayardan açacağım ve başlayacağım.
Arkadaşlar biraz daha kişi abone olabilir mi? 2100 olalım. Lütfen arkadaşlar.
Evet.
Belki arkadaşlar.
Tam yorumları aç başlayalım.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Oh!
Abla lütfen ben sizin hayranıyım. Teşekkürler, başlayacağım, bekleyin.
Ece. Dur.
Bir dakika.
Şurada. Şurada.
Başlayalım.
Mehmet.
Ece'yi söyle ilk başta.
Ece.
Evet.
YS.
Evet.
Kodu da 1971.
Evet.
Tamam. Diğerini söylüyorum. XX Erva XX.
XX R Y XX.
Evet. Kodu da 189.
Evet.
Belinay Karakas.
Evet.
Kodu 532.
Evet.
Dur.
Miranaz.
Bir dakika. Elif PK X T X X. Elif PK X T. Dur bakayım bir dakika, buraya bakayım.
Elif.
PK X T X X. Buraya bakacağım mı?
Kut.
Kod bu 414.
Evet. Tamam.
Maya.
Maya.
Kodu 687.
Evet.
Lola YS. Kodu 504 735. 4 735.
504 735.
Tamam. Miranaz. Miranaz'ı yazdın mı? Heh, tamam.
Evet, yazdım Miranaz.
Gizem.
İrem.
Gizem.
Gizem mi?
Kodu 833 794. 833 794. Kaç abone olmuşuz diye bir bakabilir miyim?
Bakma şu an.
T Deniz.
Hı?
T Deniz.
D.
Kodu 918.
918.
Tamam. Yasmin. Yasmin 2 tane i. Tamam dur. Kodunu da söyleyeyim. Kodu da 7209.
72 09.
09. Kaç kişi yazdık?
10 kişi oldu. Pink Roblox. Kardeşinin hesabını yani kardeşinin hesabından yaz.
Bir dakika.
Aynı hesaptan iki hesap yazarsan yazmam. Babamın telefonundan sonra aboneyi verdim, 2000 oldu. Teşekkürler PKS'teydim.
Melike.
Melike. Melike.
İstev. İstev iki tane W.
Evet.
Tamam. Söylüyorum.
Rabia X'te de yazıyor.
893.
Ha?
893. Rabia isteği yaz ondan sonra.
Tamam, Rabia X'te şartları yapmış o.
Tamam.
Tam adı ne? Rabia X'te'nin. Uzun bir yazı yazmıştı sanki. Aşağıda aşağıda aşağıda. Heh. Dear Rabia
277.
277.
Evet.
Evet. Doğru mu?
Ayıcık. Ayıcık. Ayıcık.
Evet.
333 727
333 700.
27. Tamam.
Yanlış. Bir dakika, yanlış yazdım.
Arkadaşlar 2000 aboneye sonunda ulaştık. Değil mi? Benim ayağım 5000.
Abla YouTube hesabı yok ama. Ama nasıl yazacağım işte? YouTube hesabı olması gerek.
Bekle aboneme bakacağım.
Lütfen beni. Arkadaşlar ad kod gerekiyor.
Güzel olmuş.
Hı.
<laughs>
Hadi yorumları aç, yazacağım.
Tamam. Queen.
Ne?
Queen.
Böyle mi?
Evet.
Queen.
Tamam. Numara 80 39 60.
Evet.
Arya. Arya.
Aria.
63 78.
Ha, nerede yazıyor?
Burada ya. Görmüyor musun?
60. Selam Venus, hoş geldin.
Ha şöyle yazacaksın.
Elif
Elif.
Numarası dur. Elif neredeydi?
Hani?
Ha burada. 500 549
549.
084
Evet.
İncis İnciş Kila İncis İncis
İnciskila.
839.
Ne?
Yemin ederim beğeneceğim. Beğeneceğim. Tamam.
Adım öyle.
Evet.
Yemin.
Nereye yazıyorsun?
Pardon. Bağırma bir daha. Kulağım çatladı.
Hem kendi canlı
<laughs> Yemin ederim.
Bence. 545 082 541
541.
082.
Bir dakika, bir dakika.
Ama orada yazıyor, bakabilirsin. En alta inmek istiyorsun bak. Yazıyor.
Lavinia. Lavinia. Ama hızlı geçiyor işte ekranda.
Tamam o zaman bak.
Lavinia. Kod. Bir dakika ya.
Ne yapıyor?